Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, 2 hafta sonra okula gidiyor olduğu için biraz tabii ki uykulu böyle. Çünkü 2 haftadır LGS'den sonra okula gidilmedi.
Ama
Bugün ne günü? Karne günü.
karne.
Evet arkadaşlar, en sevdiğimiz vloglardan biri karne vlogumuz. Leo, Leo seni de karne verelim mi? Leo kendi halinde. Evet. Bugün karne almaya gidiyoruz. Bakalım sonra ne yapacağız? Karneden sonra eve geleceğiz. Evden sonra da bir tane film varmış.
Evet.
Filme gideceğiz akşam.
Evet.
İnanılmaz bir sıcak var. Gerçekten gebermek üzereyim şu an.
Evet.
Umarım yarın falan yağmur yağar.
Bayılacağım yani.
Çünkü hepimiz böyle pişeceğiz. Leo. Leo da burada arkadaşlar. Leo'yu da okula götüreceğim. Burada da Masal'ın kitaplarını topladık. Bakın bunları geri dönüşüme yollayacağız. Okul böyle bir şey yapıyor. Kullanılmış kitapları geri dönüşüme yolluyor. Biz de böylelikle iyi bir yere yollamış olacağız. Masal hala uyuyor. Hadi Masalcığım hazırlan artık. Ne giyeceksin? Bugün serbest kıyafet mi?
Yani bir zahmet forma yani.
Zaten senin forman yok ki. <laughs>
Yani ben her gün servis gittiğim için.
Evet. Hadi bakalım hazırlan. Öykü de saçlarını çözüyor. Saçlarını ördürmüştük. Şimdi çözmeye gitti. Öykü çözdün mü?
Çözmeye gitmedim. Tuvalete gittim.
Çözmüyor musun?
Çözeceğim.
Hadi çöz çabuk o zaman gidelim.
Ay vallahi bayılacağım, nefes.
Bakın Öykü de takma tırnak takmıştı.
Ah.
Masalın tırnaklarını da yarın çıkartıyoruz arkadaşlar.
Hala çıkartmadık ya.
Sıkıldın mı tırnaklarınla?
Evet, farklı bir model.
Ha, oldu canım.
Dedim.
Evet, yarın çıkarttırıyoruz çünkü arkadaşlar 20 Haziran'da bizim film başlıyor ve filmin vizyon tarihi belli, biliyor musunuz? 30 Ağustos. 30 Ağustos'ta sinemalara gidin, Oyunda Kal filmine gidin. Çünkü inanılmaz komik. Okurken biz çok güldük. Eminim izlerken de çok eğleneceksiniz. Gençlik filmi bu arada, böyle çocuk filmi değil. Çünkü genç, yani masal ve üstü çocuklar genelde oynuyor.
Anne.
Öyküşüm, ayrıcalıksın sen.
Anne.
Heh.
Kes bence.
O yüzden 30 Ağustos'ta hepinizi sinemalara bekliyoruz. Oyunda Kal'ı seçin. Böyle sinemalarda gülün, eğlenin.
Uyuyacağım ya.
Setten de böyle vloglar çekeceğim. Çok eğlenceli bir set olacağına eminim. Hadi kızlar hazırlanın, uyuma. Son gün. Son gün var, beni çıldırtmayın. Hemen hazırlanalım
Ay
Benim için 2 Haziran son
gidelim.
çıkartamıyorum.
gündü zaten.
Çıkartıyoruz.
Benim diplomam nerede?
Tamam.
Ben içini açıp bakmadım bile.
Diplomanı en son attık. Şaka şaka aşağıda.
Diploma ne? O ne?
Bunlar mezun olduktan sonra diploma veriyorlar da onun içinde muhtemelen öylesine bir kağıt vardır yani.
Evet, hadi hazırlanan bakalım. Ben de Öykü'nün saçlarını şurada çözeyim. Evet, bir adet masal hazırlandı.
Aa, video çekiyorduk.
<laughs> Evet, masal hazırlandı şimdi. Ama yatıyor. Yatma çocuğum, gitme vakti. Karne alacaksın. Heyecan yok mu heyecan? Ne bekliyorsun? Takdir, teşekkür.
İlkokul bilmeyeyim ya.
Takdir, teşekkür.
Onur belgesi. Ben bu arada hiçbir yazılımın şeyini bilmiyorum ha.
Oo. Öykü de hazırlandı.
Ben de bilmiyorum.
Neyine?
Hiçbir yazılımın şeyini bilmiyorum ben.
Notunu.
Puanını.
Aa, göreceğiz.
E-okulu bir tek ben mi açamıyorum?
Ben de açamıyorum.
Öykücüğüm.
Ya bırak. Ya bırak Leo.
Hazırlandın, saçlarını çözdük Öykü'nün.
Leo bırak.
Öykü'nün saçları 2-3 gündür örgülüydü. Ama artık dün havuzdan sonra mahvoldu.
Aa, bacağımı ısırdı.
Bu arada dün Leo arkadaşlar havuza atladı.
Pis. Pis velet.
Evet, bilmiyorum.
Hem de iki kere.
İki kere havuza atladı.
Hem de suyu ısırıyor. Suya saldırdı değil ki.
Suyu ısırmaya çalışan bir köpek o.
Isırma yoksa ben seni ısıracağım.
Köpek olabilir mi ya? Suyu ısırmaya çalışan bir köpek.
Sonra sinirlendi, suya atladı.
Evet, manyak.
Ya ısırma, ısırma, ısırma.
Evet arkadaşlar, şimdi biz okula doğru yola çıkacağız.
Yürü git anne, çok fena ısırmaya bak.
Leo, Leo.
<gasps> Ayıp, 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 ayıp.
Kız ona. Bu çok ısırıyor arkadaşlar. Ne yapacağız biz?
Hayır.
Bu çok ısırmaya başladı.
Isırma. Ağzını bırak.
<laughs> Hadi şimdi okula doğru yola çıkıyoruz.
Köpek fırladı. Ben bunu katlamıştım.
Karnelerimizi alıyoruz.
Bozdu bile bunu.
Şuradaki kitapları teslim ediyoruz ve gidiyoruz.
Ya ısırma beni ya. Isırma.
Öykücüğüm, gidiyoruz. Heyecanlı mısın?
Yani.
Takdir, teşekkür.
Ay takdir.
Takdir. Şu Leo'ya karne verseydik yemin ederim takdir de vermezdim, teşekkür de. <laughs> O kadar yaramaz ki.
Ay. Ay.
O kadar yaramaz. Bir köpek sudan korkar değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
Dün bu iki kere kendiliğinden suya atladı.
Ve yüzüyor kendisi, sonra çıkıyor.
Evet, doğuştan yüzücü çıktı. <laughs> Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Karneleri alacağım.
Çok susadım.
Onları bırakacağım. 11 gibi karneleri alacağım ben.
Ay şunu alabilirsin.
Bu para nereden geldi?
Al ya derin yanına para al dedim.
Oha, 200 almış. Onda 100 var zaten. İkiniz bölüşeceksiniz. Bugün yemek olmayabilir o yüzden.
Ben o yüzden zaten 200 aldım. 100 100 böyle şey.
Hayır, 50-50 canım. 100 liraya ne alacaksın 11'e kadar?
Ah.
Hadi bakalım, gidiyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bu da benim oldu.
Hayır olmadı ya. Bizim kumbaramızdan o.
<laughs>
Çıktık.
Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık.
Bakın.
Derini alacağız.
Şuraya.
Daha sonra onları okula postalayacağım ve ben geri dönüş yapacağım. Çünkü onlar erken gidiyorlar. Aslında karneleri 10.30'da alacaklar ama onlar erkenden gidiyorlar. Şimdi Derini.
Klima şu an öyle besliyor ki hiç. Buradan ayrılmak istemiyorum.
Evet, şu an Derini almaya geldik. Derin geliyor.
Aa, ben bunu böyle koyabilirim.
Ha, o giderken de sonra uçsun.
Evet, inanılmaz sıcak var. Böyle gitsek daha güzel olur. Dur.
Her gün arabada kalabilirim.
Hoş geldin Delaş.
Kameraya el salla. <laughs>
<laughs> Ay sanki daha geçen ben mikrofonla sizi okulun ilk günü bırakıyordum ya.
Aa, hatırladım.
Ne kadar çabuk geçti zaman.
Evet bu arada çok hızlı geçti.
Korkunç bir gündü.
Ben daha sizi mikrofonla bırakıyordum. Yine okula başladığımda mikrofonla bırakacağım.
Hala çıkartmadım bu arada.
Evet, yarın çıkaracağız.
Çok şükür.
Çıkartırken de vlog çekeriz zaten. Çıkartma vlogunu. Evet, şimdi biz okula doğru gidiyoruz. Okula gelmiş bulunmaktayız. Birazdan hepinizi postalayacağım. Leo, seni göndereyim mi?
Acaba seneye mikrofon...
Biraz bir iki...
<laughs>
Seni mikrofonla tekrardan görüşeceğiz okulcuğum. Yani 3 ay ne yapacağız bilmiyorum. Bizim için, analar için zorlu bir süreç olacak.
Yok, geleceğim bir daha da.
Nereye geleceğim? Buraya. Evet, LGS, liseyi de buradan devam ediyoruz arkadaşlar galiba.
Ben onun için demiştim.
Ne?
Kaydı kesersen söylerim.
<laughs> Hayır. Niye? Ha evet. Aa, şu kız ne tatlı, saçları güzel olmuş. Evet.
Acaba kimin kardeşi?
Leo'cum seni öne transfer edeceğiz şimdi. Ablalar gidiyor. Sen de git isterdim. Seni de sana okula yazdırayım.
Herkesin etekle geldiği yerde benim şeye bakar mısın?
Evet. Haydi bakalım kızlar.
Ya bir karne alacağız abla. Bazıları karne almaya gelmiyor.
Haydi. Unutup Leo'yu götürme.
Sen taktik hemen bana koyayım. Götürün.
Hadi bakalım. Kızlar görüşürüz.
Kapat.
11'de geliyorum. Karnelerinize tek tek bakacağım. Evet arkadaşlar, Leoş bakın. Leoş'la biz okula bıraktık kızları. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Karne almaya saat 11 gibi gideceğim. Leo ile gidebilirim bu arada yine. Evet, bakalım karneler nasıl olacak. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Şimdi gidiyoruz. Leo'cum mutlu musun? Leo da korkuyor bu arada arabalarda. Arabada tek başına oturmakta. O yüzden böyle hemen kucağa atlıyor. Şimdi gidelim bakalım. Güzel bir karne rutini bizi bekliyor. Arkadaşlar kızlar aradı. Şimdi onları almaya gidiyorum. Karneleri almışlar. Bakalım karneler nasıl geçti. Leo'cum da benimle tabii ki. Ayrımız ikili olduk. Çünkü evde tek başına kalırsa ağlıyor sürekli. Şimdi gidiyoruz bakalım karnelerimize bakalım. Nasıl notlar, nasıl takdir mi, teşekkür mü, hiçbir şey mi? Hadi bakalım sizlerin karneleri nasıl? Bu arada yorumlara yazın. Merak ediyorum. Arkadaşlar okulun oraya geldim. İnşallah beni bekliyorlardır bu arada. Güvenliğin oraya geldim. Herkes çıkmış. Ben 11'de tören var zannediyordum ama yanılmışım. Bakın herkes karnelerini almış çıkmış bile. Bizimkiler inşallah orada bekliyorlardır beni güvenliğin orada. Leo da burada. Yattı, bayıldı. Soğukta sıcakta yemek bile yemiyor çocuk. Hadi bakalım, bekliyorum kızları şimdi. İnşallah erkenden beni görürler de çıkarlar. Evet, karneler alındı, gelindi.
Kızlar! Karneler geldi mi karneler?
Oo, buz gibi. Geldi.
Nasıl karneleriniz?
Gel. Çok iyi. Güzel. Ay, buz gibi burası çok iyi.
Aa, karnelerinizi göstermeyecek misiniz? Eve gidince mi göstereceksiniz?
Ya karnede ne var?
Ben göstereyim mi şimdi?
Ortalaman var.
He.
Bu arada İnkılap'tan ilk sınavda 70 aldım, sonra 90 almışım. Bu ne kadar iyi bir şey biliyor musun? Geçen sene 75 almıştım.
Ben de anne. Anne bak.
Evet. Ha.
Dur.
Ya dur oğlum dur.
Ben ilk başta dinden şey almışım. Dur bekle.
Dinda.
100 ben.
Dinden 76 almışım.
Aa, Behçet Hoca gidiyor.
Sonra ikinci dönemde 95 almışım.
Behçet Hoca gidiyor.
Ben 100.
Peki takdir mi aldınız?
Ortalamanız kaç?
Evet, takdir.
Takdir.
Bir gösterelim.
Öykü bir puan.
85. Evet, 85 aldım.
Öykü.
Bir puan daha düşük alsaydım bir sınavdan teşekkür ederim.
Vallahi billahi teşekküre gidiyor musun?
Benim ilk dönemki ortalamamla şey dönemki değişiyor bakın. 97.86 ilki.
Benim 96.2,2 falan.
İkinci dönemin ortalaması yani tamamının ortalaması 97.68.
Ha.
Onu nereden bakıyorsun?
Oo.
Şuradan yazıyor.
Önemli olan o ya zaten.
Dönem sonu puanı, yıl sonu başarı puanı.
Evet.
İşte o zaten.
Kaç?
O zaten kanka.
Ha.
Kaç?
İkisi de 85.
Benim de ikisi de 97.
Ben bakayım daha.
İkisi aynı yazmışlar. Sadece sondaki rakamları değiştirmişler.
Sen anne.
Ya.
Her oradan bakıyorum.
Leo'cum benim kucağıma gelme.
Benim
8 falan değiştiriyorlar.
Bu ortalamaların yarın bir gün sınava girdiğinizde ne kadar önemli olduğunu umarım biliyorsunuzdur.
96,8 867.
Yo, ben bilmiyorum.
Sadece takdir teşekkür için değil. Mesela LGS'ye girdiğinizde
Bizi niye çekiyor?
OBP ile alıyor bazı okullar.
Ay.
bu puanlarınızı alıyorlar.
Aa ben ötüyorum. Ne?
Ha, şu an ama küçüğüm benden.
Derlerse ki sınav kalktı, puanlarınızla giriyorsunuz. Ona göre puanlarınızla gireceksiniz.
İnşallah.
Üniversitede de bütün bu puanlarınızın toplamıyla size ek puan verecekler.
Wow.
Aa Melis.
Ay.
Hadi bakalım. Masal kız, liseli oldun kız.
Melis. Ay ben de 6. sınıf oldum.
Ne?
Liseli oldun.
Ben de 7 oldum. Ay!
Ay.
Ya sınıf fotoğrafı çektik şey.
Ha.
Gönderilmiyor ya. Herkesin fotoğrafı bende kaldı.
Biz anne sınıfça ayrılmayacağız. Anne biz ayrılmayacağız sınıfça.
Bir de bende telefon.
Nereden? Nedenmiş o?
Hiç canımız istemiyor.
Anne!
Ayrılmak istemiyorum.
Anne bizim okulda fende
Sizi seneye başlar.
Ben yine 6C olacağım.
tek sınıf varmış.
Nasıl?
O tek sınıf açılmış.
Fen lisesi mi?
Fende. Bizim okulun feninde.
Demek ki çok fazla kazanan <laughs> olmayacak. Kendisi
Yine bir şey diyeceğim. Hayır 430 almış geçen sene.
ne?
410'a falan indirirse belki girerim.
Hadi bakayım inşallah. Hadi bakıyoruz şimdi eve gidince arkadaşlar. Karneleri de şöyle bir bakarız, göz atarız.
Anne hoca bana ne yazmış biliyor musun bak.
Ha, ne yazmış?
Sevgili Elif Öykü, sınıfımızın neşesi, bu dönemki başarılarından dolayı seni tebrik ediyorum. İyi tatiller.
Ben şey yazdık.
Oo.
Ben okuyorum.
Bak şuraya.
Tamam oku hadi.
Sevgili...
Ya ben bunu bir kere hangi hocam yazmıştı hatırlamıyorum ama en iyi yazıyı bir kere o yazmış. Böyle destan gibi yazmıştı ama gibi yazmıştı.
Takdir, takdir gösteriyorum.
Ay, kimliğim var.
Takdir gösteriyorum.
Anne TC kimliğim var.
<laughs> Ay birden gösterdim, çektim.
Evet.
Anne derin bize geliyor.
Olsun Allah capcuktan alabiliriz.
Evet biliyorum.
Sevgili Masal Güler.
Güler mi?
He, Masal Güler yüzü. <laughs>
Allah seni.
Sevgili Masal Güler.
Evet.
Masal. Sevgili Masal. Virgül varmış bak orada üstüne damga gelmiş. Yüzün güler yüzün ve enerjinin çiftmesin. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Sinema hayatında da başarılı olacağına eminim.
Sinema
Eyvallah.
Oho!
hayatı ne ya?
Sinema hayatım diyor.
Kızım ben sinema yaşıyorum ya şu an. Ben gerçek hayatımda değil, beyaz perdede izliyorsunuz yani.
<laughs>
Beyaz perde kırmızı halı nokta.
Evet kızlar, poğaça falan alayım mı?
Çok iyi olur.
Tamam.
Ay anne!
Olmaz ya.
Geri sese mi attın arabayı?
Olur olur. Evet, geri vitese gittim. Evet arkadaşlar, neyse kapatıyorum ben şimdi, evde devam
Anne.
Bir sakatlık çıktı.
ederiz yoksa kazaya kurban gideceğiz. Hadi bye. Masal geliyor. Masal şimdi pastaneden açma aldı. Derinle Öykü. Marketten bir şey aldı. Bak bak, Cheetos almış. Ya Rabbim, Cheetos almış ya. Sen ne aldın?
Kartına.
Ne aldın?
Anne çok özür dileyerek söylüyorum ama.
İki simit bir de zeytinli kurabiye vardı, ondan aldım, dayanamadım valla, aşırı güzel gözüküyordu.
Fişe bak öyle. Aa dur dur. 150 para üstü vermişler.
Ne oldu?
İyi tamam.
Anne bir şey diyeceğim, çok korktum.
Telefon.
Anne bu arada şunu aldık, çok merak ettik, bunu aldık.
<laughs> Evet.
Bir aldık, bir de şey aldık.
Araba donuyor yalnız.
Bir de şu eti burçak aldık. Anne
Hı.
2 TL para üstü.
şey para üstü 2 TL'ydi.
Ha.
Sonra 150 idi. Ödüm kakama karıştı.
150 TL verdim.
Tövbe tövbe ya Rabbi. Evet, şimdi gidiyoruz. Haydi bakalım. Bir şey yapmaz. Öykü'ye yine kriz geldi. Derin Leo'dan biraz korkuyordu.
Ya
Leo'cum gel.
Biraz şüpheli.
Şüpheli.
Vallahi bir şey yapmıyor. Isırığı da bak sinek ısırığından daha az
Bak
Arkadaşlar yeni bulduğumuz
acıtıyor.
bak ısırıyor şu an bir şey oluyor.
cipse bakın.
Evet.
Yeni bulduğumuz cipse bakın.
Neymiş o yeni olan?
Mega. Marka gözüküyor hashtag reklam.
Büyük mü? Hadi önce kahvaltı... Aa dur, önce karnelere bakacağız.
Ya bakma işte.
Ay karne ne oldu?
Hayır, bakacağız.
İlkokul. Bırakıyorum. Hayır bırakma.
Notlarınıza bakacağız.
Salıyorum. Pitbull salıyorum.
Arkadaşlar merak eder. Sal Pitbull'u.
Ya inkılap birinci dönem 70, ikinci dönem 90.
Tam geç şuraya, geç şuraya. Tam geç şuraya açalım.
Aa Sinan!
Şuraya geçin.
Aa.
Ya da balkona geçin.
Hayır ya, balkona geçmeyin.
Nereye geçelim?
Balkona geçmek istemiyorum.
Tamam şuraya oturun. Şuraya oturun. Sırayla oturun bakalım.
Oha Leo.
Karnelerinize bakıyoruz.
Kış.
TC olan kısımlarını kapatın.
Hayır, hayır, hayır.
TC kısımlarını.
Yapma. Hayır. Leo, hayır.
Orada yazmıyor mu? Şşt, otur. Sen de karneni al.
Alsanıza 2 dakika.
Sen oraya otur. Bacaklarını topla. Topla bacakları.
Hayır. Leo. Ya.
Leo, vallahi bir şey yapmıyor.
Bak ben diğer taraftan gel, ben onu oyalıyorum.
Teşekkürler.
Buraya gel.
Oyalıyorsun.
Tabii geç, koş koş.
Hadi ver bakayım karneni.
Ya ben okuyacağım.
Koş.
Al yoksa yani.
Tamam.
Allah, ne okuyacaksan karnım işte.
Öykü.
Karneye bakıyoruz arkadaşlar.
Orada.
Türkçe 98.3333.
Ben okuyayım mı anne? Anne ben okuyayım mı kendimkisini?
Matematik dur 93, fen bilimleri 96, inkılap 70 90 80, yabancı dil 94 96 95, din 95 92 93.
İnkılap.
Gittikçe dinden düşmüş.
Anne ben okumak istiyorum kendim.
Görsel 100 100 100, müzik 100 100 100 100, gerisi 100 100 100.
Takdirim düştü.
Evet arkadaşlar.
Takdirim düştü.
Ben arabada takdir görmüştüm. Sen de üşendim almadım.
Kız takdirin gitmiş kız.
Ya. Niye? Takdirim düşmüş. Anne ben kendimkisini okuyabilir miyim?
Oku.
Bakayım. Size bunu Leyla ablaya vereyim. Şaka mı?
Ne oldu?
İkinci dönemde bana böyle Türkçe hocam 99,1 mi vermiş?
Bana hoca şey ver.
Derin 99, 99, 86, 98, 92, 100, 90, 95. Evet işte arkadaşlar burada gördükleriniz notları şöyle çok fazla göstermiyorum. Kimlik mimlik gözükmesin diye. Şöyle çekiyorum. Takdir mi aldın?
Evet. Ben de takdir aldım ama arabada düşmüş.
Seni şöyle şöyle göstereyim. Çekeyim. Okuma hepsine gerek yok.
Aa hiç 96 yok ikinci dönem.
Lan sakın bir yerlere işemedin değil mi?
Ben ikinci dönem hep 90 almışım.
Gel kapıyı açayım sana.
Benim 90'ın altı.
Leo gel.
Benim de.
Mamanı ye. Mamanı ye.
Anne sabahtan beri çişimi yapmıyorum. Hızlı oku da gideyim.
Tövbe estağfurullah.
90. Çok tutuyorum.
Evet, Öykü'nün de karne notları bu şekilde.
Anne takdirim düşmüş.
Başka doğru
Hepsi takdir almış. Takdirinize de bakayım. Şöyle uzaktan gösterin.
Takdirim düştü arabada.
Senin arabada, git arabadan al onu tuvaletini yaptıktan sonra. Günaydın. Cem abiniz <laughs> gece bütün gün sıcaktan uyuyamadığı için şimdi ayıldı.
Vallahi uyuyamadım.
Evet, çok kötü değil mi?
Ya bildiğin uyuyamadım.
Evet, böyle sabah ben 5-6 gibi bir açtım gözümü.
Ben böyle.
<laughs> Yanda cin gibi bakıyor. Evet, kızlarının karneleri oralarda.
Evet, karneler nasıl?
Evet, karneleri gösteriyoruz. Bakalım. Karneleri nasılmış? Nasılmış? O kadar rahatlar ki böyle. Bakıyor şu an karnelere. Evet, bir takdir belgemiz burada. Ay. <laughs> Cem abiniz hiç hayatı boyunca <laughs> takdir görmediği için, kızlarıyla gördüğü için her sene çok duygulanıyor. <laughs> Allah'ım böyle ağlayan bir adam olsun. <laughs> Mahvoluruz. Evet, birinci takdir belgemizi görmüş bulunmaktasınız. O kimin? Hangisi?
Masal.
Masal.
Türkçe.
Onları okuduk biz.
Okuduk bile.
Sen içinden okuyabilirsin.
5 peki.
5 peki mi?
Matematik 5 peki.
5 peki ne ya? İlkokulumuz.
Aa.
Eskiden bizim hep böyleydi.
Fen bilimleri 4 işte iyi.
90.
İnkılap 2.
<laughs>
İnkılap tarihi ve Atatürkçülük 2.
Ben nerelere gideceğim?
Atatürk sormuyorlar bu arada.
He?
Atatürk sormuyorlar bu arada.
Ama kızım. Çok mu zor?
İkinci sınav kolaydı ama.
Bakayım nerede 2 yazıyor be? Allah seni, ders saati o ders saati.
Ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bir de fen 4 yapıyor.
Ulan diyorum ki bu çocuğun ikisi olsa nasıl takdir alacak?
Bu da bilmiyor demek ki.
Bu da
Ya hayır,
<laughs>
bilmiyorum.
ben dedim ya.
Saf inandı.
Hayır, ben dedim ya 5 peki yine ilkokul mu izledim? Çünkü orada puan yazıyor sadece.
Allah'ım ya Rabbim.
İnkılap birinci 70, ikinci 90.
Evet.
O zaman buraya gelsek zaten dayak yiyecekmiş. Görsel sanatlar 1, müzik 1. Ben böyle gidiyordum buradan.
Oradan gidiyordu ya. O zaman bunun ne takdiri, sınıfta kalmış olması lazımdı.
Ne bileyim ben ya. Dönem sonu puanı 96,88, yıl sonu başarı puanı 96.
Allah'ım ya.
Niye 100 değil?
Hiç okula gitmedim. <laughs>
<laughs> 96 iyi bir şey. Bir dakika, kızları da çağıracağım. Ama Öykü, Derin. Kahvaltıya. Evet.
Çok sıcak ya.
Çok sıcak. Karnelerimizi de bu şekilde şimdi kahvaltı yapalım.
Klima.
Daha sonra birazcık oyalanacaklar.
Şey, beyaz atletim nasıl?
Çok güzel.
Havuz.
Filme gidecekler. Havuz yok. Bugün 5.30'da biz filme gidiyoruz. Sen Leo'yla evde kalıyorsun.
Hangi filme?
Ters yüzü.
Şeye mi?
Ters yüzü.
Oyunda kalan mı?
Ha ha, oyunda kalı 30 Ağustos'ta gidiyoruz.
30 Ağustos.
Allah'ım. Şuralara yazacağım arkadaşlar. Unutmayın diye her filmde başa 30 Ağustos'ta
Evet.
Kimseye sesler.
oyunda kal filmine gidiyoruz yazacağım. Aklınıza kazınsın artık.
Oyunda kal, oyunda kal.
Haydi bakalım kahvaltıya gidiyoruz. Haydi. O Öykünün mü?
Öykü, takdir.
Hiçbir şey yesim yok.
Var. Yedin çünkü bir şey yiyesim yok deme. Gelene kadar zeytinli kurabiyeleri yedin.
Şu kadar simit yedim.
Bir tane kalmış. O zaten bayağı bir ağırdı.
Şey, kahvaltıya mı gidiyoruz?
Kahvaltı yapıyoruz. Evet, kızlar geliyor.
Ha, kahvaltıyı dışarıda yapalım bugün.
Niye?
Hayır.
Hayır be, bu sıcakta.
Hayır ölürüm. Ölürüm işte.
Ve işte şurada
Ha, ay, çok esprili. Bugün de şu balkonu yıka da bari terası. Oraya da bir artık kullanalım, havalar ısındı.
Evet lütfen kullanalım.
olur. Terasa deyince aklıma dizi gel.
Öykü, Öykü geldi. Öykü'yü tebrik edelim.
Öykü.
Öykü'yü tebrik edelim.
Türkçe 6.
6 mı? Nerede 6 yok?
Orayı okunmuyor. Tekrar hatırlatalım.
Yabancı dil 16.
Uhu!
O ne?
Ders saat.
Notları.
Haftalık ders saati baba o. 16 saat yabancı dil işliyoruz.
Kahvaltı yapacağız. Siz hüptürük hüptürük yiyorsunuz.
Anne bu çikolatalı aç, çilekli yoğurt.
Çilekli yoğurt.
Çikolatalı.
Bakayım neli? Neli? Ne?
Çilekli.
Bunun içine koyuyorlar yoğurdu.
Yoğurdu çok güzel.
Normal yoğurdun içine çilek doğrayıp yese koysam yemezsin.
Hüptürüyorsun.
Aynı şey değil şimdi tadı.
Neden? Çilekli yoğurt değil mi o?
Oha çok oh.
Demek ki içinde katkı maddesi var. Daha kötü.
Ya he.
He he he. Cem abiniz de kahvaltı hazırlıyor. Ben de video çekme bahanesiyle buralarda dolanıyorum işte. Ne yapalım? Daha sonra bunlar film izleyecekler. İnşallah bulabilirlerse tabii ki.
Ama o bence Disney Plus'ta vardı.
Ya bizde niye Disney Plus yok?
İptal ettik çünkü Atatürk'ün belgeselini mi ne kaldırdılar. Onlar kaldırıyorsa biz de evimizden kaldırırız dedik, kaldırdık. Çok iyi bir karar verdik. Bence YouTube'dan falan bulabilirsiniz.
Kötü yapmışlar ama keşke gitmeseydi.
YouTube'dan falan bulabilirsiniz bence.
Benim orada en sevdiğim bir tane film vardı.
Evet, YouTube'dan inşallah bulabiliriz.
Çok güzeldi o film.
Hatta YouTube'a koymuyorlar, Disney Plus'ta varsa YouTube'da yoktur.
Ne yapıyorsun kanka?
Bakacağız. Buluruz belki. Ne yapıyorsun Öykücüğüm?
Ben Ters Yüz 1'i izlemedim. Ters Yüz 1'i izliyorum.
Ha. Yok dediler.
Açtılar.
Buldular mı?
Aha.
Oo, süper. Evet arkadaşlar, şimdi onlar ters yüzü izleyecekler. Tatil şu anlamda başlamış bulunmakta. Öykü şu an bir şeyler hazırlıyor. Asla ağızları boş durmaz. Bakayım ben de şuraya gideceğim.
Abi şaka mısın?
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi Öykü birincisini izlemediği için Öykü'ye birincisini izletiyor.
Hani yoktu? Bu
Bacağımı çizdi canım.
filmi bulmuşlar, izleyecekleri filmi.
Evet, Öykü birincisini izlemeden ikincisine gidiyordu yoksa.
Aynen. Evet, bunu izleyecekler. Daha sonra biz akşam onlarla beraber sinemaya gideceğiz. Bu akşama yetiştirmek için sinema kısmını çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü karne vlogunu karne günü atmak istiyorum. O yüzden burada sonlandırıyor olacağım. Benim bakın Öykü'ye bakın, döktü oralara herhalde.
Bu arada bileti de dün aldık ya, bilet kalmaz diye.
Döktü oralar demin de bir tane düştü.
Evet.
Dökmeyin bu arada.
Çok ısırıyor bu ya.
Bakın şu koltuklara herhangi bir leke gelmesin. Dün makinayla yeni sildim.
Daha yeni yıkadım. Bu arada arkadaşlar ilk tabletimi aldığımda ilk kılıfımı kullanıyorum şu an. Ya yeme be ya.
Ah canım benim. Evet arkadaşlar, bize ayırdığınız zaman için çok çok teşekkür ediyoruz. Umarım karneleriniz mük mük müktür. Çünkü kötüyse de üzülmeyin, seneye düzeltirsiniz. Her şeyin bir telafisi vardır. Sizi çok seviyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. 30 Ağustos'u ne yapıyorsunuz? Unutmuyorsunuz.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.